Karga ayı özgürlüğüne kavuşturuyor. Karga kurnaz bir kuştur. Asla güç kullanmaz. Daima aklını ve sihir gücünü kullanır. Bazen de kendisini aptal durumuna düşürür. Karga çoğu zaman iyidir. Bazen de kötüdür. Ama her zaman güzeldir. Her şeyden öte karga güzel şeyleri sever. Özellikle parlak şeyleri. Günlerden bir gün karga çevresindeki insanların kuzeyde uzak bir adada yaşayan yaşlı bir balıkçı kadınla kızından söz ettiklerini duydu. Onların çalınmasın diye gözlerden uzak ahşap bir sandıkta sakladıkları ay denilen yuvarlak, parlak, ışıl ışıl bir şeyleri olduğu söyleniyordu. Karga işte bu ayı istiyordu. Bütün gün parlak gün ışığında uçtu. Kuzeye doğru ırmakların ve derelerin, dağların ve yaylaların üzerinden süzülerek ağaçların ve kumsalların üstünden yaşlı balıkçı kadınla kızını yuvarlak, parlak, ışıltılı ayı aradı. Bütün gece uçmaya devam etti. Gökyüzünde yıldızlar birer toplu iğne başı gibi yolunu aydınlatıyordu. Nihayet artık uçamayacak kadar yorgun düştüğünde yaşlı balıkçı kadınla kızının evine vardı. Hemencecik sihir gücünü kullandı. Sevimli minik bir bebeğe dönüşüp yaşlı balıkçı kadının kapısının önüne yattı ve ağlamaya başladı. Küçük evin içinde balıkçı kadın yattığı yerde huzursuz huzursuz bir sağına bir soluna döndü. Sonra ayağa kalkıp gözlerini ovuşturdu ve evi kolaçan etti. Her şey olması gerektiği gibiydi. Bunun üzerine yeniden yerine yattı. Artık bir kuş değil de sevimli bir minik bebek olan karga derin bir nefes alıp daha da yüksek sesle ağladı. "Bu da ne?" diye sordu balıkçı kadın. "Bir bebek sesine benziyor," diye cevapladı kızı. "Etrafta bebek falan yok," dedi yaşlı balıkçı kadın sert bir ses tonuyla. "Ama yine de," dedi kızı, "bir bebek sesine benziyor." Karga onların sesini duyabiliyordu. Birkaç kere daha derin derin nefes alıp avazı çıktığı kadar haykırdı. "Aman tanrım," diye yutkundu balıkçı kadın. "Bu gerçekten de bir bebek sesine benziyor."
Bunun üzerine yataklarından çıkıp kapıya gittiler. Kapıyı açınca hayatlarında daha önce hiç görmedikleri kadar güzel bir bebek gördüler. "Bu senin bebeğin mi?" diye sordu balıkçı kadın. "Hayır," diye cevapladı kızı. "Öyleyse kimin bebeği bu?" diye sorup yüzlerine gülerek bakan ve kumru gibi güzel sesler çıkaran bebeğe baka kaldılar. "Bu dünyanın en güzel bebeği," dedi kız gülümseyerek ve bebeği alıp kucağında sallamaya başladı. "Sanırım o artık bizim bebeğimiz." Kız bebeği yani kargayı evin içine götürüp sıcak bir battaniyeye sardı. "Ah, elleriyle ayakları da çok üşümüş," dedi. "Elbette üşümüştür," diye karşılık verdi balıkçı kadın uykulu uykulu. "Karnı da açtır. Bebekler geceleri sokakta kalamaz. Başlarına her şey gelebilir. Eğer o bebeğe iyi bakmak istiyorsan onu besleyip sıcak tutmalı, her şeyden önce de susturmalısın." Yaşlı balıkçı kadın esneyerek yatağına gitti ve uykuya daldı. Kız bebeğe yemesi için biraz balık verdi. Biri ona bu bebeğin karga olduğunu söylese inanmazdı. Çünkü kimse sihre inanmaz. Sevimli minik bebek gülümseyip yattığı yerde kıvrıldı. Tıka basa yedi ve kahkahalar atıp geğirdi. Kızın yavaş yavaş uykusu gelmeye başladı. Güzel bebeğe bir yatak hazırladı, onu yatırıp öptü ve yatmaya gitti. Ama daha gözlerini kapar kapamaz bebek ağlamaya başladı. Yaşlı balıkçı kadın, "Bu gürültü de ne?" diye sordu. "Bebeğimiz," dedi kız uykulu bir sesle. "Neyi var?" "Ağlıyor." "Öyleyse sustur onu," diye bağırdı kadın. "Uykumu alamazsam işlerimi yapamam." Kız yatağından çıkıp bebeğin yanına gitti. Onu kucağına alıp ninni söylemeye başladı. Çok geçmeden söylediği ninni kızın da uykusunu getirdi. Bunun üzerine güzel minik bebeği yatağına yatırıp öptü ve biraz olsun uyuyabilmek için kendisi de yatağına girdi. Ama bebek yeniden ağlamaya başladı. Kız yatağından çıkıp bebeğin yanına gitti. Bebeğin ayaklarını okşadı, ninni söyledi ama bebek ağlamaya devam ediyordu. "Ah Tanrı aşkına," dedi balıkçı kadın. "Buna bir dur demeli. Daha ne yapayım? Yemeğini yedirdim, üstünü örttüm ama yine de ağlıyor." "Belki de," diye iç çekti yaşlı balıkçı kadın. "Ona oyuncak gibi bir şey bulmalısın."
Bunun üzerine bebek mutlu gülücükler atıp kollarını ahşap sandığa uzattı. "Ah, yapma bebek," dedi kız. "Ona dokunmamalısın." Bebek sevimli küçük ağzını ardına kadar açtı, derin bir nefes aldı ve kükredi. "Bu da neydi?" diye sordu balıkçı kadın. "İçinde şeyi sakladığımız sandığı istiyor," dedi kız. "Ama onu veremeyiz," diye homurdandı yaşlı balıkçı kadın. "O bebeklere göre değil." Bebek daha da yüksek sesle ağladı. "Daha fazla dayanamayacağım bu sese," dedi yaşlı balıkçı kadın. "En azından bırakalım da sandığa baksın. Ama sakın o şeyi eline almasın. Düşürür." Kız ahşap sandığı getirip bebeğin görebileceği bir yere koydu. Diyerek gülümsedi bebek. "Ona bakabilirsin ama dokunmaman gerek," dedi kız. Bebek yan dönüp sandığa bakmaya, mutlu, yumuşak sesler çıkarmaya başladı. Bu sesler kızın uykusunu getirdi. Uyanık kalmaya çalıştı ama sonunda uyuyakaldı. Bebek sandığa doğru emekledi ve usulca kapağını açtı. Sandığın içinde bir parça yumuşak kürkün üstünde ay duruyordu. Bebek uzanıp ayı eline aldı. Ayın parlak ışığı yaşlı balıkçı kadının gözüne yansıyınca kadın uyandı ve bağırdı. "Bu bebek değil, bu karga!" "Karga mı?" diye haykırdı kız uyanarak. Küçücük evlerinin ortasında kocaman siyah kanadının altında ayı tutan bir karga duruyordu. "Onu yakalayacağım," diye bağırdı kız. Ama tabii ki yakalayamadı. Alay etti karga. "Yakalayamazsınız ki." Karga ayı gagasının arasına alıp damdaki baca deliğinden dışarı uçtu. Diye kahkaha attı karga. "Benim oldu, benim oldu." Ağzında parlayan ayla evine güneye doğru yola çıktı. Hızla ağaçların ve dağların üzerinden uçtu, ırmakları ve dereleri geçti. Ama ay kumsalda bulunan bir çakıl taşı ya da bir çilek değildir. Ay çok daha büyük ve çok daha ağır bir şeydir. Çok geçmeden karga gagasında ayla daha fazla uçamaz hale geldi. Çok yorulmuştu. O kadar yorulmuştu ki neredeyse ayı okyanusa düşürecekti. Karga gagasında ayla asla dağları aşamayacağını biliyordu. Bunun üzerine ayı mümkün olduğunca yükseğe, en yükseğe fırlattı ve ay bir buluta takıldı. Ay o kadar yükseğe çıkmıştı ve gökyüzünde o kadar güzel parlıyordu ki yaşlı balıkçı kadınla kızı uzaktaki evlerinden ayı gördüler.
"Gökyüzüne baksana," dedi kız. "Bu bizim ayımız," dedi yaşlı balıkçı kadın ve gülümseyerek içini çekti. "Ama şuna bak," dedi. "Ay gökyüzünde sandığın içinde olduğundan çok daha güzel görünüyor."